İşte yine karşılaştık. <laughs> Dostum Messenger'ı yarın taburcu ediyoruz.
Bu iyi.
Ailesi onun için ufak bir hoş geldin partisi veriyor. Ee, sen de katılacak mısın?
Sen gidiyor musun?
Bu Earl.
Bana adını söyle.
<laughs> Sana başka neler söyledi?
Hiç uyumadığından senin için endişe duyuyor ve seni gülerken görmeyi çok seviyor.
Bazen beni anlayan tek kişinin ben olduğumu düşünüyorum.
Peki erkek arkadaşın? Ona aşık mısın?
Aşk, bilmiyorum, bilmiyorum. Aşkın anlamı ne?
Bunu bana senin açıklayacağını umuyordum.
Şey, e, e, vücudun kimyasal tepkisini tarif eden bir kelime. Um, e, hayır, hayır değil. E, çok saçma, saçmalıyorum. E, bütün gün seni bir dakika bile görebilmek için umut ettim. Seni hiç tanımadığım halde.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Neden her zaman aynı giysileri giyiyorsun? Neden bana telefon numaranı vermiyorsun? Evli misin?
Hayır.
Evsiz misin?
Hayır.
Davulcu musun?